Jose Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe, 8 gün sonra Şampiyonlar Ligi 3. Eleme turunda Feyenoord ile deplasmanda karşılaşacak. Bir haftada 3 önemli maça çıkacak Sarı Lacivertliler, Türkiye Futbol Federasyonu'na, TFF, başvuruda bulunma kararı aldı. Şampiyonlar Ligi 3. Eleme turunda 6 Ağustos'ta Feyenoord ile karşı karşıya gelecek olan Fenerbahçe, 3 gün sonra da Süper Lig'in ilk haftasında Alanyaspor ile kozlarını paylaşacak. Sarı Lacivertliler, ilk lig sınavından 3 gün sonra ise Devler Ligi'nde Hollanda ekibi ile rövanş, 12 Ağustos, müsabakasına çıkacak. Erteleme için TFF'ye gidiyor. Sarı lacivertli yönetim, 9 Ağustos'ta Kadıköy'de oynanacak Alanyaspor karşılaşmasının ertelenmesi için TFF'ye başvuru yapmaya hazırlanıyor. Fenerbahçeli taraftarlar da sosyal medya üzerinde erteleme başvuru yapılması için yönetime çağrıda bulundu.